Meclis Genel Kurulu içinde onlarca kamera var. O robot kameralar televizyonda yayınlanmayan yerlere de dönebiliyor. İşte bakın burası balkondan, locadan, ekrandan görünmeyen bir köşe. Kavga sadece salonun ortasında yaşanmadı. Balkonun altında, kulis kapısında da yumruklar konuştu. Bu da farklı bir açı. Bunlar yayınlanmayan görüntüler. Meclis televizyonu yayını kesti ama kavga devam etti. Kavga sırasında meclis televizyonu da kayıt yapmaya devam ediyor. Şimdi en başa dönelim. Başbakan kürsüde konuşuyor, Osman Durmuş ayakta Erdoğan'a laf atıyor. Gerilim yavaş yavaş tırmanırken başbakanın önünden bir, iki, üç milletvekili geçiyor. dört, beş derken neredeyse bütün A K P grubu M H P sıralarına doğru yöneliyor. İşte ilk temas. Gözlükler burada kırıldı, parmak kırıldı, göz morardı. Zayiatın en büyüğü bu arbedede yaşandı. Tam bu sırada iki vekil Erdoğan'ı dışarı çıkarıyor. İdare amirleri A K P'lileri M H P sıralarının önünden uzaklaştırmaya çalışıyor. Tam her şey bitti derken balkonun altında bir kıvılcım yumruklaşmaya neden oluyor. AK Partili Orhan Erdem M H P sıralarının olduğu bölgede yaka paça girişmiş. Onu gören AK Partililer hemen oraya doğru koşuyor. Orhan Erdem'le M H P Yozgat Milletvekili Mehmet Ekici sıcak temasta. İşte bilinmeyen, fotoğraflara yansımayan başka bir kavga. Kuytu bir köşe, tam balkonun altı. O bölge M H P, C H P ve B D P'lilerin kulis kapısı. Ama iktidar milletvekilleri de orada. M H P'li katip üye Murat Özkan ayırmak için giriyor araya ama o da kavgaya karışıyor. M H P'li Özkan'la A K P Ağrı Milletvekili Cemal Kaya başlıyor yumruklaşmaya. Ses yok ama o sırada her türlü küfür, hakaret yumruklarla beraber havada uçuşuyor.
M H P kapısı ama A K P'liler de orada. O yüzden B D P'li Hasip Kaplan, Sırrı Sakık sürekli arada. C H P'liler de hep araya girmeye çalıştılar. Muhalefetin bölümünde Başbakanın ev sahibi Ankara Milletvekili Faruk Koca, Grup Başkan Vekili Suat Kılıç arkadaşlarını almaya çalışıyor. A K P kendi köşesine çekilince M H P bölümü biraz rahatlıyor. Az önce Cemal Kaya ile yaka paça giren Murat Özkan kravatını düzeltiyor. Şimdi herkes kendi köşesinde. Burası tam karşısı, iktidar tarafı. Devlet Bakanı Faruk Özak, Savunma Bakanı Vecdi Gönül'e kavgayı anlatıyor. M H P'liler kenara çekilip izlediler. Bir M H P'li laf atsa yeni bir taarruz başlayacak. Muhtemel bir atağa, saldırıya karşı M H P tetikte bekliyor. Meclis Başkanı oturuma ara verdi, meclis televizyonu yayını kesti ama kimse salondan çıkmıyor. İşte bakın bu da farklı bir açı. Bahçeli en önde oturuyor. Kimse dışarı çıkmıyor. Sanki farklı iki takımın taraftarları sahayı kaptırmamak için mevzi vermiyor. Ama akıllarda kalan, fotoğrafları dahi çekilemeyen, yayın kesildikten sonra kuytu köşelere kadar büyüyen bu görüntüler oluyor.